Instagram'a yepyeni bir özellik geldi. Belki farkında değilsin, belki de şu anda sen de hala aktif değil. Reels'larını tam ekran izleyebilmek için 3 noktaya tıkla. Tam ekran gör seçeneğini seçtiğinde artık etkileşim ikonları, logo ve Reels yorumları ortadan kalkıyor. Bu videographerlar için büyük bir avantaj çünkü buradaki grafikler altın noktalara çok yakın yerleştirilmiş durumda. O yüzden içerik üretirken bunları da düşünerek filmi yaratmak durumunda kalıyorduk. Fakat dezavantajına gelirsek tam ekran gör seçeneği kısa yollarda değil. Uzun bir yolculuktan sonra ancak tam ekran yapabiliyoruz. Tam ekran yaptıktan sonra hala üst tarafta saat, batarya durumu gözükmekte ve tasarım olarak eleştirilecek yerleri de var. Hala alt tarafta arama ve Reels paylaş gibi butonlar bulunuyor. Bunun yerine tam ekran gör seçeneğini seçtiğimizde paylaş, yorum yap, beğen butonlarının aktif olması daha efektif olurdu diye düşünüyorum. Şimdi Reels'larına gidip tam ekran gör seçeneğin aktif mi değil mi ona bakabilirsin. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Olsa da olur, olmasa da olur dediğim bir özellik mi?